Bir ülkenin gençlerinin yirmi beş yaşına kadar ilk bağışını yapmış olmaları neredeyse ülkenin kan sorununu çözüyor anlamına gelecektir. E, hepsini kan bağışına bekliyoruz.
Kızılay Kan Bağış Merkezi tarafından Saraçlar Caddesi'nde kan bağışı çadırı kuruldu. Kan stoklarının azaldığını belirten Edirne Kızılay Kan Bağışı Merkezi'nde görev yapan Doktor Erhan Aksoy, bağış konusunda duyarlılığı artırmak istediklerini söyledi.
Saraçlar Caddesi'nde kan bağışı kampanyası yürütüyoruz. Vatandaşlarımızdan kanın acil değil sürekli bir ihtiyaç olduğunu sürekli hatırlamalarını istiyoruz. Çünkü e, anlık değil, sürekli kan ihtiyacı var. Stoklarımızın sürekli dolu olması gerekiyor. Maalesef şu sıralar e, kritik durumdayız e, ve duyarlılıklarını artırmalarını rica ediyoruz onlardan. Unutmasınlar ki bir gün kendilerinin de ihtiyacı olabilir, bizlerin de ihtiyacı olabilir. Sağlıklıyken kan bağışı yapacağız ki ihtiyacımız olduğunda aramak zorunda kalmayalım. O yüzden duyarlılığımızı artırmayı istiyoruz gerçekten.
Doktor Aksoy özellikle üniversite öğrencilerinin kan bağışına ilgili olduğunu vurguladı.
Özellikle genç nüfustan öğrencilerimiz, üniversite öğrencilerimizin şu sıralarda bağışa ilgilerinin artışı bizi bir nebze olsun mutlu ediyor tabii ki. Tüm gençliği kan bağışına özellikle davet ediyoruz. Bir ülkenin gençlerinin yirmi beş yaşına kadar ilk bağışını yapmış olmaları neredeyse ülkenin kan sorununu çözüyor anlamına gelecektir. E, hepsini kan bağışına bekliyoruz.